Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğim sorusu çözeceğiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi analitik düzlemde D bir doğrusu, D iki, D üç doğrularının eğimleri M bir, M iki, M üçtür. Buna göre eğimler arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorumuz verilmiş. Şimdi ben bu tarz soruları çözebilmek için bir formülü bilmem gerekiyor. Y eşittir mx artı n. Buraya göre x'in katsayısı bana eğimi verecek. Ne yapmam gerekiyor ama y'yi yalnız bırakmam lazım. Şimdi D bir doğrusuna dönecek olursak. D bir doğrusunda doğrunun şu denkleme bakacaksak eksi y'yi bu tarafa atarsam nasıl geçer? dört x artı bir eşittir y olur. Burada y'yi yalnız bıraktığımı görüyorum. Eğim ne olacak? Eğim bir diyelim. dört olacak. Şimdi D iki doğrusuna bakalım. Y eşittir x artı yedi. X artı yedi olarak bakın y yalnız. Katsayısı da bir. Dolayısıyla x'in katsayısı bana neyi verecek? Eğimi verecek. Eğim iki için x'in önünde herhangi bir sayı yoksa bu artı bire eşittir. Yani eğim iki bire eşittir. Şimdi eğim üç için ne yapacağım? Bakın yine y yalnız verilmiş. X'in katsayısı eksi on ve eğim için eksi on. Buradaki sabit terim çok önemli değil. Ee, sıralamaya bakarsak artı dört en büyüğü, dört büyüktür, bir büyüktür, eksi on. Yani sıralamam M bir büyüktür, M iki büyüktür, M üç. Cevap Adana.